Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Ters Maske vs Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza 2-3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size sağdan soldan yukarıdan aşağıdan her taraftan bir yerden gelecektir arkadaşlar. Ve yine köylüler böyle köyde dolaşıyor. Bu bölümde çok efsane şeyler yapacağız. Biliyorsunuz tarlayı çok zor bir şekilde ekiyorduk. Ona özel bir tane eşya yapacağım arkadaşlar. Siz de bunu kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Gerçekten çok işinize yarayacak. Buradaki evimiz de tamamlanmak üzere. Burada görmüş olduğunuz gibi değişik bir blok var. Yani içine <laughs> odundan yapmışlar. Şimdi şöyle bir şey galiba ben yine dolandırıldım, kandırıldım ama yani inşallah bunları değiştirir. Çünkü böyle yaparsa benzemez. Saçım nerede benim? Yüzüm nerede? Çok enteresan bir ev olur. Yani inşallah dolandırılmamışızdır. Şimdi hemen tarlanın yanına doğru gidelim. Birazcık para kazanmak için Kadir abiye bunlara satacağız. Hızlı bir şekilde havuçlarımızı toplayalım. Ve bir önceki bölüme çok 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 efsane bir like gelmiş arkadaşlar. Like ve yorum atan elleriniz dert görmesin. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Çok sevdiniz. Ben de hızlı bir şekilde böyle değişik değişik videolar çekmeye çalışıyorum. Yani like ve yorum atıp kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz ya. Bu dört şey benim için çok önemli. Şimdi bu kadar yeterli olur mu? Bence yeterli olur. Zaten diğerlerini otomatik olarak hızlı bir şekilde ekeceğiz. Hemen Kadir abimizin yanına doğru gidelim. Kadir abi merhaba. Bak golem, yemin ederim bak beni döversen seni keserim ha. Bana karışma. Tarlacı Kadir abiden bunları bir satalım. Birazcık paramız olsun. Bal kabağı alacağız. Bal kabağı aldıktan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Korkuluk yapacağız arkadaşlar. Golem geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Bir tane bal kabağı tohumu alalım. <gasps> Evet arkadaşlar, pancar tohumu aldık. Ya neyse neyse, sıkıntı yok. Ne bakıyorsun ya? Yanlış aldık işte ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar bal kabağı tohumunu alalım. 100 liramız gitti ama olsun. Pancar ekip sonrasında satabiliriz. Belki ileride bir işimize yarar. Zaten alacaktık. Kendimizi böyle tatmin edelim. <laughs> Ya yine param gitti ya. Vallahi yine param gitti arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Her türlü yanlışlıkla da olsa beni kazıklıyorlar. Şimdi burada kemik tozlarımız var. Kemik tozlarını hemen şu fidana birazcık dokunduralım. Tamam. Sen büyü, sonrasında bundan tohum yapacağız. İlk başta bunları birazcık büyüteceğiz. Sonrasında arkadaşlar kullanacağız. Şimdi bizim yapmamız gereken birkaç şey daha vardı. Bir dakika. Envanterimizden 2 tane demir, bir tane çubuk. Bir dakika, elmas değil çubuk. Sonrasında bir tane barut gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız eşya çok güzel bir eşya. Şöyle yapılıyordu galiba. 2 tane demiri böyle bırakıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bir tane barut bırakıyorsunuz. Sonrasında çubuğu bırakıyorsunuz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi potato gun diye bir şey verdi. Bakın arkadaşlar bunu craftladınız, tamam mı? Tarlanız bomboş. Bu tarlayı çok kolay bir şekilde ekebiliyorsunuz. Bakın ateş ettim. Görmüş olduğunuz gibi patateslerin, ya patates diyor pardon. Patates silahı ya, elimdekini patates zannettim. Havuçların hepsini ekiyorsunuz. Bak envanterinizde kaç tane havuç varsa hızlı bir şekilde ekebiliyorsunuz. Bu bizim çok işimize yarayacak. Buradaki havuçları alalım. Burada da havuç vardı zaten. Hemen bunları bir ekelim arkadaşlar. Bakın ekiyorsunuz. Sonrasında tekrar ekiyorsunuz. <laughs> Baya güzel. Çok hoşuma gitti. Yani gördüğümde direkt craft dediğim işim kolaylaşsın dedim. Gerçekten de kolaylaştı. Bakın ben burayı çok hızlı bir şekilde ekiyorum. İnanılmaz derecede de işimiz kolaylaşıyor. Gerçekten süper bir şey. Mesela diyelim ki burada görmüş olduğunuz havuçları topladık, tamam mı? Tarlayı doldurduktan sonra elimizdeki kalan havuçları hem hızlı bir şekilde topluyoruz hem hızlı bir şekilde ekiyoruz. Gerçekten süper bir şey. Yani bunu kendi Minecraft'ınızda yaparsanız mükemmel şekilde işiniz kolaylaşacak. Bakın bakın ne kadar hızlı bir şekilde ektim. Normalde benim buraya ekmem bayağı uzun sürüyordu. Bak vallahi bitti neredeyse.
Aha bitti mi? Bakayım, bir tane burada kaldı. Tamam. Kocaman tarlayı ektim ya. Ya bu silahı biz neden önceden yapmadık ya? Burayı da ekeyim. Envanterimizde kaç tane kaldı? 64 artı 70, 74 tane kaldı. Baya güzel. Hemen buradaki bal kabağını kıralım. Kırdık. Bundan tohum yapacağız. Tohumumuzu yapalım. Bal kabaklarını ektik. Sonrasında bunları hemen büyütelim. Fidanları büyüsün. Büyü bakayım. Tamam, sen de büyüdün. Allah, yağmur yağdı. Dur. Dur şimdi yağma, ne olur. Ne olur dur. Şunu da büyüteyim. Yatalım. Hemen yatalım arkadaşlar. Ben bir uyuyayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir tane yatak bulmamız lazım. Yıldırım falan düşüyor. Vallahi çok tehlikeli olmaya başladı. Uyuyun Süleyman abi, uyu. Vallahi uyu ya. Bir dakika, burada yatak var. Tamam, gördüm. Hemen burada bir yatalım. Oh. Vallahi yattık ya. Yağmur dindi mi? Bakayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu yaratıklar bir anda böyle köyün etrafında doğuyor ya. Bunları engellemek için bir tane korkuluk yapacağız. Hemen arkadaşlar çantamızdan birazcık demir alıyoruz. Makas yapalım. Bu bal kabaklarını bir keseceğiz arkadaşlar. Oyulmuş bal kabağını çevireceğiz. Tabii ki bize bal kabağından sonra bir tane arkadaşlar saman lazım. Saman da nereden alacağız? İlk önce tohumunu alacağız arkadaşlar. Sonrasında bu tohumu ekeceğiz. Çünkü bunlar çok pahalıya satıyor. Başka bir yerden alırsam arkadaşlar her türlü beni döverler. Aha, golem birini dövdü. Evet, başka bir yerden veyahut da yerden alırsam arkadaşlar beni kovabilirler. İlk önce havuçları bir satalım. Kaç liramız oldu? Yine yetmedi değil mi? Ya yeter, 100 lira yapmayın ya. Vallahi ya ben tarlayı toplamaktan sıkıldım ya. İnanılmaz derecede bunlar şey ya, pinti desem yok. Pinti cimrileri deniyordu. Aç gözlü. Aç gözlü diyelim ya. Vallahi aç gözlü ya bu köylüler. Gerçekten inanılmaz derecede para göz olmuş bunlar. Hemen <laughs> hızlı bir şekilde ben şu havuçları toplayayım. Tekrardan ekebiliyoruz zaten. Toplarken sıkılmıyorduk. Ekerken sıkılıyorduk. Gerçekten iyi oldu. Burada düşenleri de alayım. Ne olur ne olmaz. <laughs> Ziyan olmasın. Bir tanesi bile değerli. Tak tak tak. Çok iyi ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Baksanıza. Tarlayı hemen ektik. Kaç tane oldu? Oo, bayağı fazla çıktı. Bu sefer fidan alabiliriz. Golem hala yerinde duruyor mu? Duruyor. Bana vurmasın da ne yapıyorsa yapsın arkadaşlar. Çünkü bana gelip durduk yere vurdu. Yani benim bir suçum günahım yoktu. Kafama kafama vurdu ya. Diğer bölümde zaten ödümü koparttı. Ben de hiçbir şey yapmamıştım ha. Gerçekten ben de hiçbir şey yapmamıştım. Neden vurduğunu hala çözemedim. O yüzden golemlerden uzak durmaya çalışıyorum. Bu arada pancar tohumu aldım ben. Nasıl aldığımı söyleyeyim. Envanterimde para varmış. Bakayım ne kadar dedim. Yanlışlıkla aldım. Burada pancar tohumumuz var arkadaşlar. Kemik tozlarıyla büyüteceğim bunları. Sonrasında arkadaşlar tekrardan kıracağım. Sonrasında tekrardan ekeceğim. Sonrasında Allah, bir dakika <laughs> yanlış oldu. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bunları büyütelim. Bunlar çok çabuk büyüsün. Büyümeyenleri de tekrardan böyle büyütelim. Sonrasında bunları kıracağız. Hemen birazcık kırıyoruz. Tamam. Kaç tane oldu? 18 tane oldu. Ben şöyle eksem nasıl olur? Ben niye kendi elimle ekiyorum ki? El alışkanlığı, baksanıza. Böyle hızlı bir şekilde ekebiliyorsunuz. İyi, güzel. Bunlar burada büyüsün. Kaç tane oldu? 12 tane oldu. Bir tanesini yapabileceğiz. Crafting table'dan buğdayları bırakıyoruz. Saman balyası gerekiyor. Birazcık şöyle çubukları yana bırakıyorsunuz. Ortaya bir tane saman balyası. İlk önce bunu bir oyalım. Oyduk mu? Oyduk. Evet. Oyunca da arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi bal kabağı tohumu geliyormuş. Ben bunu unuttum. Keşke ilk başta <laughs> aklıma geleydi. Yani böyle oyunca Çıkmasını unutmuştum gerçekten. Hemen buraya da bir tane ekelim. Bal kabaklarımız bayağı fazla çıktı. Bu büyüyen bal kabaklarını da alalım arkadaşlar. Ama öncelikle oymamız lazım. Oyalım. Sonrasında tekrardan alıyoruz. Bunu da alalım. Kaç tane yapabiliyoruz? Bir tane yapabiliriz değil mi? Hemen çantamızdaki crafting table'ı kullanacağız. Altına ne koyacağım ben? Şöyle mi? Şöyle. Heh, tamam yaptım bak. Bak bak bak. Oldu vallahi oldu. Bakın şu anda elimde görüyorsunuz korkuluk var. Bu korkuluğun yanına belli bir blokta arkadaşlar hiçbir şekilde zombi, creeper, işte zararlı bir mob gelemeyecek. Gerçekten güzel oldu bu. İlk önce tabii ki evimin yanına koyacağım. <laughs> Şuraya ben bir bırakayım. Bıraktım. Aa, ne kadar güzel gözüktü. Bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Nasıl değiştireceksiniz rengini? Hemen göstereyim. Bir tane arkadaşlar şuradaki çiçeği alıyorsunuz, tamam mı? Hemen bunu crafting table gibi kullanıyorsunuz. Mor. Mesela görmüş olduğunuz gibi çiçeği boyaya çevirdik. Bunun rengini değiştirebiliyorsunuz ama bu zaten mor renkteydi değil mi? Evet, mor renkli bir şeyi mor renge çevirmeye çalışan ters maske helal olsun. Burada bir tane papatyamız var. Papatyanın rengi neymiş? Gri. Normalde beyaz gözüküyor ama neden gri ben anlamadım. Hemen arkadaşlar bunun rengini böyle değiştirebiliyorsunuz. Bakın istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Hem de boya elinizde kalıyor. Tabii ki mor rengi gerçekten güzel. Yani benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar birkaç tane daha yapalım. Bal kabaklarımız tekrar tekrar çıkmaya devam ediyor. Bayağı fazla bal kabağımız var da. Ben birazcık buğday büyüteyim arkadaşlar. Çünkü diğer türlü bize saman balyası lazım. Köyde de saman balyası satan bir yer yok. Sadece tohumlarını satıyor. Yani bunlar böyle hep birisinin üstünden geçinmiş. Etrafta saman balyası da. Abi dur, özür dilerim. Git git git. Kış kış git. Bu ne? Git be. Ne bu? Nesin sen? Saldırıyor mu? Şş, merhaba. Sen kimsin? Gel gel al. Al senin olsun. Kimsin sen? Sen yine köylülerden misin? He, söyle. Ne istiyorsun? Allah, bu ne? <gasps> Şuna bak. Altın madeni verirsek altın veriyor. Sen var ya çok iyi birisin ha. Bir dakika bir dakika. 6 tane altın madeninden ben kaç tane yapabilirim? Bir dakika. 9 tane yaptım. Sen çok iyisin. Gel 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 gel. Gel seni kaybetmeyeyim bir dakika. Demir madeni var mı? Oh, var ya siz ayvayı yediniz. Bu adam var ya bir yere saklayayım da siz akıllanın. Dur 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 bir dakika. Bir dakika. Bakın hem pişirmeme gerek yok hem de 2 katı falan oldu. Gerçekten çok enteresan bir şeye rastladık. Kömür alıyor mu? Yok almıyorsun ama senden görüşelim ya. Sen hep buralardasın değil mi? Akıllı ol he. Tamam takıl böyle. Bir anda korktum, öyle gelinir mi ya? Ödümü koparttın ya. Öyle gelinir mi ya? Vallahi ödüm koptu. Arkadaşlar bir anda gelince korktum da bu galiba benimle arkadaş falan oldu. Umarım da öyle olmuştur çünkü ben çok zengin olabilirim. Gerçekten çok zengin olabilirim. 12 tane buğdayımız oldu. Hemen bunlardan bir tane daha saman balyası yapalım. Ödümü kopartmasına değdi ama gerçekten değdi. Crafting table'a bu eşyaları bıraktığımızda bir tane daha bizim korkuluğumuz oldu. Korkuluğu da ben buraya bıraksam ne olur? Bu kaçıyor mu? Gel bakayım sen. Gel gel. Gel bak ne vereceğim sana gel. Bir dakika bir şey istiyor mu? Gel. Gel sana bir şey vereyim. Gel. Gel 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 gel. Bu korkuyor mu acaba ya? Baksanıza ne kadar güzel durdu. Gerçekten güzel durdu. Bu çok değişik bir şey ya. Küçük mini minnacık gobline benziyor. Veyahut da ne, köylüye benziyor bu. Vallahi ben anlamadım arkadaşlar. Bir anda korkuttu ama sonrasında yani rahatladım. Gerçekten korkunç birisi olmadığını anlayınca rahatladım. Hemen arkadaşlar buradaki buğdaylarımızı da alalım. Burada buğday tohumumuz var. Tabii ki burası birazcık küçük kaldı ya. Kaç tane var? 33 tane var. Ben birazcık havuç toplayayım. Şöyle havuçları toplayalım. Tamam mı? Rastgele kırıyorum. Buraya buğday ekeceğiz. Çünkü çok hızlı bir şekilde büyümesini istiyorum. Bizim silahımız nerede? Bir dakika, diğer elimize mi almak lazım? Dur dur bir dakika.
Yanlış şeyleri ekmeyelim. Uğraşmayalım sonra. Buraya arkadaşlar şöyle buğday tohumlarını ekelim. 33 tane var da yeterince ektik mi? Bu kadar mıydı? 33 tane bu kadarlık bir alan mı kaplıyor? Bir anda gelme bak, korkutuyorsun beni. Lan sakın var ya tarladan bir şey çalma ha. Vallahi keserim seni. Anam bu ne? Un al yersin. <laughs> Un verdi. Oyuna bak, un verdi bize. Bu arada arkadaşlar yemeğimiz az kalmış. Hemen buradan birazcık yemek alalım. Bak yine yanlış şeyleri alıyordum. Gerçekten yanlış şeyleri alıyordum. 25 tane de etimiz oldu. Bunun ben şeyini kesmiş miyim? Önünü sağını solunu bakayım. Yok, bunu da kesmemişiz. Bunu da keselim. Sonrasında kıracağız. Tamam. Bundan da bir tane yapacağız. Buradaki tarlamız büyüsün. Sonrasında ben goblini birazcık daha incelemek istiyorum. Çünkü detaylı bir şekilde bakamadım. 32 tane kırık taşa zümrüt veriyor. Mesela biz buna bir tane maden verdiğimizde bize 2 tane veriyor. 2 tane verdiğimizde 3 tane veriyor. Buradaki enchantlar çok güzel. Küreye baksana, kırılmazlık 4. Gerçekten inanılmaz. Çok hoşuma gitti ya. Goblin senin ismin. Aha dur, senin ismini çok güzel bir şey koyacağım. Bir dakika. Bir dakika. Çok güzel bir isim geldi aklıma. Goblin'in ismini değiştirebiliyoruz. Hem bu sayede bizim için kaybolmaz. Her zaman yanımızda durur. Korkuluklar da harbiden <laughs> korkutucu gözüküyor. Ben orada bir mobun olduğunu düşündüm arkadaşlar. Gerçekten korkutucu gözüküyor. Hızlı bir şekilde burada bizim isim etiketimiz vardı. Burada bir tane örs vardı. Buradan değiştirebiliyoruz değil mi? Evet. Evet, örs varmış. Buradan değiştirebiliyoruz. Ne yapalım bunun ismini biliyor musunuz? Çirkin adam. Tamam. Çirkin adam yapıyoruz arkadaşlar ismini. Tarlayı mı çaldım bakayım? Tamam, çalmamış. Yok ya. Bu dürüst dürüst goblin gerçekten. Hatta bize yardım bile ediyor gerçekten. Düşünsenize öyle diyorum. Şey işte bal kabağının üstüne çıkıyor. Bal kabağını alıp hemen <laughs> gidiyor valla. Çok şey olur da. Çirkin adam ne haber lan? Ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Diyor böyle bir anda. <laughs> Çok değişik ya gerçekten. Çok enteresan yaratıklar var. Ben daha neler göreceğim bilmiyorum ama. Kırıl çabuk. Dur dur, seni yanlışlıkla ektim ben oraya. Gel bakayım. Sen buraya ekil. Sonrasında onu tekrardan bırak. Bal kabakları da yetişmiyor ya. Ya ben de diyorum ki niye yetişmiyor? Bunları bırakmışım buraya. Şu gereksiz olan eşyalarımızı atalım. Hatta çantamızda bizim buğdayımız var değil mi? Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Saman balyasından. Kaç tane oldu? Aa bir dakika, bu ne? Doormat mi? He, paspas yapabiliyoruz. Çok enteresan. Paspas yapabiliyormuşuz. Ben şimdi fark ettim. Ya evin girişine paspas yaparız da daha evimiz ayarlı değil. Ben hemen şuradan birkaç tane daha buğday yetiştireceğim. Bunların yetişmesi yavaşladı ya. Ne oldu? Goblin geldi bir şeyler mi yaptı? Anlamadım ki. Sen var ya madencisin de tarlayı sevmiyorsan gerçekten bozuşuruz ya. <laughs> Buradan geçiniyoruz vallahi bak. Gerçekten buradan geçiniyoruz. Sıkıntı olabilir. İnanılmaz derecede sıkıntı olabilir bizim için. Şöyle hemen ben bunları büyüteyim. Zaten büyümek için bir şeyler bekliyorlarmış. Baksanıza hemen büyüdüler. Bunları tekrardan kıralım. Hop, hızlı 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 hızlı. Sonrasında ekmek çok kolay olduğu için kırmak için üşenmiyorum gerçekten. Hemen bunları tekrardan büyütelim. Kemik tozu bloğunu bulmamız da iyi oldu ya. İlk bölümden bulmuştuk değil mi? Öyle bir şeydi galiba. İlk bölümlerden falan bulduk. Tamam, şimdi elimize patates silahını alıyoruz. Bak tarlada gezme. Senden korkuyorum biraz. Korkutuyor beni ama olsun. Bakalım kaç tane var? Tak, buraya ekiyorsun. Kaç tane var? 48 tane daha mı var? Baksanıza hemen ektik arkadaşlar. Gerçekten güzel. Şimdi ben envanterimi açıyorum. Kaç tane saman balyası yapabiliyorum? 4 tane yapabiliyormuşum. Bir tane daha arkadaşlar şöyle makas ile şunun tohumunu alalım. Sonrasında bal kabağını alalım. 4 tane, tamam.
Tamam, 4 tane yapabiliriz. Crafting table'a bu şekilde bıraktığımızda korkuluklarımızı yaptık. 4 tane korkuluğumuz var. Tabii ki bunların renklerini değiştireceğim ama şimdilik güzel güzel yerlere bırakayım. Köyün içine bırakalım. Dükkanların önlerine bırakalım. Köylülere bir şey olmasın. Zaten buraya bırakmayacağım. Golem falan buralarda geziniyor ve buralarda saman balyaları varmış ama alamıyoruz. Evet, alamadığımız için sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Şimdi ilk önce Oduncu Kamil abinin oraya bir tane bırakalım. Tamam mı? Sonrasında Tarlacı Kadir'in oraya bırakalım. Bir de Orhan abinin oraya bırakalım mı? Bir dakika, Orhan abinin oraya bırakmayalım. Yok yok yok. Bankacının oraya bırakalım ki bankacının içine creeper falan girer, patlar martlar bir şeyler yapar. Buraya da bir tane bırakalım. Sonrasında Cihat abinin oraya bırakalım. Cihat abi ne yapıyorsun? İyi misin? Vallahi iyisindir inşallah. İyiyim iyiyim. Ne geldin yine? Bir şey mi isteyeceksin? Lan var ya sen var ya ne kadar tembelsin ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bana tembel dedi. Bak neyse neyse, saygınlığımı koruyorum. Ben var ya sıfırdan geldim buraya, taş taş taşıdım taş. Hep benden geçiniyorsun zaten. Bu kim? Ulan küçücük veletler var burada. Kaybol git evine, çıkma. Sana sokağa çıkma yasağı var. Şimdi burada da arkadaşlar elmasçımız var. Elmasçının arka tarafına bırakayım. Elmasçının arka tarafından canavarlar falan gelmesin. Buraya bıraksam yeterli olur. Moblar vesaire hiçbir şekilde buraya gelemiyor. Giremiyordu arkadaşlar. Korkuyorlar. Korkunç bir şey zaten. Baksanıza. Bir anda karşınıza çıksa ne olur? Ben korkarım. Gerçekten korkarım da. Normalde bunlardan kargalar korkuyor arkadaşlar. Ama ben nedense Malatya'ya gittim de bu kargalar hep bu korkuluğun üstünde duruyordu arkadaşlar. <laughs> Acaba bizim oradakiler birazcık daha değişik mi? Emin değilim arkadaşlar. Büyücü Orhan abiden XP alabiliyoruz mu? Lapis alabiliyoruz. Başka bir şey. Başka bir şey alamıyoruz ya. Tamam ya. Bence çok güzel şeyler yaptık. Golem dur. Dur dur dur. Niye vuruyorsun? Niye vurdun? Golem yine bizi dövdü. Bak ben bu golemi keserim. Gerçekten yine bir şey yapmadım. Bu golemle benim alıp veremediğim var. Gel buraya, kaçma. Dur bir dakika. Şöyle blokları alayım. Bak öldürdükten sonra normalde beni öldürmemesi lazım. Bak dönüyor bak bak. Aa ne oldu? Vuramıyor. He? Gel gel gel. Öl. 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 Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Senin demirlerini alayım da sen akıllan. Vallahi durduk yere bana vurursan her vurduğunda seni keseceğim. Sen hiç akıllanmayan birisin. Gerçekten akıllanmıyor. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ters Maske vs Minecraft'ın yeni bir bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Çok güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Zaten de atıyorsunuz ama dememe gerek yok. Attığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Like'larımız bol olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.